Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün alışveriş vlog çekiyoruz.
Alışveriş vlog ama alışveriş yaptık.
Arkadaşlarımın milyonlarca kişinin isteği üzerine.
Bir kişi falan da ben o da.
Hayır, bu arada okuldakiler de diyor hani günlük vlog gelsin diyorlar.
<laughs>
O yüzden ben de sizin için şu an alışveriş vlog çekiyorum.
Mikrofon ağzına.
Evet arkadaşlar, şimdi alışveriş yapmaya geldik. Bu eteği alacağım. Şesmiyemiz de var. Çık çık. Abi şeyi hatırlıyor musun? Senin bir tane tüfekli video fotoğrafın var ya, bu o mu?
<laughs> Evet.
Bu alışveriş vlogu ayrı mı atsam acaba?
Evet.
Evet, tam o yüzden bunu giriş çekmeliyim bir saniye.
Ha ben
Şimdi biz alışveriş yaptık ama sonradan video çekmek aklımıza geldiği için.
ya bir şey de almadık. Bir tane ben tek taş aldım. Yüzük evde.
Ben sonra Stradivarius'tan iki tane çok güzel bir üst aldık. Tek omzu açık.
Onları evde gösteririz.
Aynen. Birisi bordo. Ben bordo aldım. Sahra da şey aldı. Beyaz. Ve çok güzel.
Bir de suluk aldı Bersu.
Aynen, Decathlon'dan tenis için suluk aldım mor renk.
Tenisli ya kral.
800 mililitre.
Çalışıyor.
Onun dışında bir de ben şey aldım. Bandana böyle beyaz kafam burasına
Ha, evet.
takmaya. O kadar.
Bugün dedik ki hep yemek yiyoruz.
Yemek yemeyelim.
Bugün aç kalalım da alışveriş yapalım dedik.
Aynen, aç kalalım da alışveriş yapalım dedik yani.
Öyle.
Kanal şeyim sensin.
Aslında benim kanalım.
Evet, <laughs> aslında ikili kullanıyoruz ama kimsenin haberi yok bundan.
<laughs> Sadece ikimizin haberi var.
Şu an dışarıda kar yağıyor.
Kar yağıyor. Ama biz AVM'deyiz. Çıksak mı? Hadi çıkalım.
Hadi bir çıkalım.
Kapının önüne kadar gelmişken.
Ama montum yok.
Giy. Yani yanında aslında ver şemsiyeyi.
Dışarıya.
Zekası biraz yavaş çalışıyor da. Kar yağıyor. Ay çok heyecanlandım.
Hey.
Gözükmüyor ki. Çek çek. Bizi çek gel. Gözükmüyor. Zengin olduğumuz için Mango'ya girdik. Tabii.
Şimdi abiye alacağız.
Aynen.
Şimdi olmazsa olmaz Nike'a gireceğiz.
Nike. Şimdi Doyuyo'ya gidiyoruz.
Yaşasın. Lan ne yapıyorsun?
Şimdi biz yemek yemeyeceğiz dedik de yiyeceğiz.
Dayanamadık.
Bugün aç kalalım da alışveriş yapalım dedik.
Aynen, aç.
Sipariş verdik.
Yemeğe geldim.
Çok heyecanlıyız. Yüzüğüm nasıl ama? Evleniyorum.
Benimki... Bunu biz göstermiştik. Niye her zaman tekrar
İşte. Kolalarımız geldi. Çok heyecanlıyız. Heyecanlı mısın?
Evet, çok.
Şimdi hava almak için terasa çıktık. Biraz soğuk ama. <laughs>
Bu senin kanalın gibi.
Benim kanalım zaten abi. Kanalın gerçek sahibi geldi.
Şimdi size bugün Doyuyor hakkında bilgi vereceğim. Gitmeyin. Ya gidin de hani
<laughs> Paranız varsa
atıyorum hem alışveriş yapıp aynı gün içerisinde hem de yemek yiyecekseniz tercih edilmez.
gitmeyin.
Yani hem işte Stradivarius'tan onu bunu aldık, yok takı bilmem ne aldık. Gittik bir de üstüne yemek yedik. Salak biz neyiz yani?
Takıcıya gidelim, aynı takıcıya. Bir şeyler daha bakak.
Tamam. Çok para harcadık bugün mesela.
Hadi kalk. Babam gelecek zaten.
Gidiyoruz. Şu an karar verdim.
Evet, sponsor. Niye ben çekiyorum biliyor musunuz?
Ben aslında kışın kombinini çok seviyorum. Böyle etek ama çorap, yani siyah çorap olacak. Bir de bot altına.
Ben yapıyorum hep.
Bir de üstüne de kazak.
Ha, ama eteğim de var.
Üstüne de kazak.
Giyiyorum yani.
Yani ya da bu şeyim var ya, tüylü.
Evet.
Ayıcık gibi oldum. Böyle anladım. Ayıcık gibi olduğum bir şeymiş.
Çok heyecanlı.
Onu bir de konuşabileceğim işte. Çok seviyorum o kombini.
Bersu biraz fakir olduğu için telefona yer kalmamış. Benim telefondan çekiyoruz o yüzden.
Neden? Çünkü 15 dakikalık İstanbul artı 300 gün vlog çektim.
<laughs> 300.
300.
Bir yıl vlog olmuş.
O var ya o kaç ayın vlogu bu arada.
<laughs> Bir yıl vlog kanka.
2-3 ayın birlikte bir araya geliş.
<laughs> Kız senin. Türkçe hocan kim senin?
Bir Türkçe hocam yeni geldi.
He, ondan böyle. Tamam, anladım.
Tomi'den Selin Zeynep şey almış. Kazak almış.
Şuraya geç.
Evet, şimdi size aldıklarımızı göstereceğiz. En eğlenceli kısım.
Bu benim şalım zaten.
Önce Sahra başlıyor.
Bu benim şalım. Bunu aldım. Şöyle bir şey. Denemeli gösteremiyoruz üşendiğimiz için.
Aslında
<laughs>
tek omuzu şeyli
Şöyle büzgülü. Çok güzel.
açık ama hani bana açık oluyor ama Sahra'ya şey oluyor.
Bu da aynısı. Bordo. Bu da Bersu'nunki.
Aynen.
Kaç bunun bedeni?
XS.
XS. Benimki de medium.
Bilmiyorum.
Böyle.
Sonra ikinci alışveriş olarak Decathlon'dan bir suluk aldık. Yani ben de kendime aldım.
Tenis için.
Tenis için. Açılmalı. Abi bunların fiyatlarını söylemedik. Bunlar 600 bilmem bilmem kaçtan 470'e düşmüştü. Gayet uygun. Biz de bu fırsatı kaçırmayıp kaptık. Stradivarius'tan söylemiyorum. Burada işte 210 lira bir şey.
Stradivarius.
Suluk.
Bir de takıcıdan şu bandanayı aldım. Saç bandanası. Bir de benim şalıma bak.
Ve yüzük.
Ya onu zaten vlogda 800 kez gösterdik.
<laughs> Ama çok güzel. Sen de göster.
Ve bu da benim şalım. Beraber kullanacağız tabii ki de.
70. Benimle mi?
Hayır, annemle.
Ya ben de.
Sen kendi şalını tak.
İkimiz bir fidanın güller açan da. Bak ay çok güzel. Buna ya.
Suri bomba.
Burayı kesiyoruz. Evet.
Eğer daha fazla bu tarz vlogların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum atıp ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın.
Zaten 5 kişi izliyor. Evet, videoyu beğenin.
Ben çok abone olun.
Abone olun.
Ben çok inanıyorum ki
Abonman olun. <laughs>
büyüyeceğiz. Çünkü çok emek veriyorum.
Sana.
Bir sonraki vlogda inşallah diş tellerim olmayacak.
Benim zaten yok.
Abdülgani. Atabilirsin yani.